Efendim sıradaki konuğumuz Avukat Lerzenur Asan Elik'le birlikte zina davalarını konuşacağız. Boşanma davalarında zina sebebi ve sonuçları. Hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok mersi.
Bugün aslında zina davalarını konuşacağız sizinle.
Evet. En sık rastlanan boşanma sebeplerinden biri aldatma.
Ne yazık ki. Hı hı.
Ona ilişkin bir sürü detaylı bilgi vereceğiz.
Peki nedir zina davaları? Başlayalım o zaman konuşmaya.
Öncelikle e, Türk Medeni Kanunu'nun yüz altmış birinci maddesinde düzenlenmiştir ve aslında aldatmaya dayalı çekişmeli boşanma davasıdır.
Hı hı.
E, hem evlilik birliği temelinden sarsılır bu vesileyle, aynı zamanda da aslında sadakat yükümlülüğüne aykırılıktır.
Hı hı.
Zina nedir diye sorarsanız evlilik birliği içerisinde eşlerden birinin karşı cinsle cinsel münasebette bulunması şeklinde ifade edebilirim.
Peki hangi koşullarda biz zinadan bahsedebiliriz? Yani mesela birisinin e, başka bir cinsle mesajlaşması bir zina sebebi midir?
Şimdi zinanın oluşabilmesi için aslında zina iki kişi arasında çok gizli, özel olarak yaşandığı için ispatı çok zor.
Hı hı.
Ee, ama şöyle, e, koşulları şudur, e, eşin karşı cinsle, yani bir erkeğin karşı cinsle bir kadınla ya da kadının başka bir erkekle cinsel münasebette bulunması, aynı zamanda tabii evlilik birliği içerisinde olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani e, evlilikten önce, nikahtan bir gece evvel ya da e, boşanmadan sonraki hiçbir davranış tabii ki de zina olarak değerlendirilmiyor. Evlilik birliğinin içerisinde olması gerekiyor.
Hı hı.
E, aynı zamanda da karşı cinsle yaşanması gerekiyor. Ve e, çok enteresan bir şey söylemek istiyorum aynı zamanda. E, eşin karşı cinsle dedik, kadının kadınla ya da erkeğin erkekle olan cinsel münasebeti zina olarak değerlendirilmiyor.
Hı.
Bu zina kapsamında değerlendirilmemekle beraber pek tabii ki e, haysiyetsiz hayat sürme ya da e, çekilmez hal sebebiyle evlilik birliğinin temelinden sarsılması sebebiyle bir boşanmaya konu olabilir.
Hı hı.
Aynı zamanda bu zina eyleminin bilerek ve isteyerek yapılması gerekiyor. Yani tecavüze uğramanız durumunda ya da uyuşturucu bir maddeyle bayıltılmanız iradeniz dışı, istemeyerek e, ya da bir korkutma sebebiyle, bu korkutma tabii mala yönelik değil, can güvenliğine yönelik ağır bir korkutma sebebiyle bu fiile maruz kaldığınızda zina sebebiyle boşanma davası açılmıyor.
Hı hı.
Yani bilerek ve isteyerek kendi kusurunuzla buna sebebe, sebebiyet vermeniz gerekiyor.
Hı hı. Peki diyelim boşanma davası açıldı. Açıldıktan sonra da karşı cinsle bir ilişkiye başlandı. Bunu aslında birçok erkekten de duyuyoruz. Hani ben boşanma aşamasındayım deyip bir beraberliğe başlayabiliyorlar. Bu durumda zinadan söz edebilir miyiz?
Evet, çok tehlikeli. Boşanma davası açsanız bile, ayrı yaşasanız bile, fiilen birlikte olmasanız bile evlilik birliği hukuken sona ermedikçe, yani boşanma davanız kesinleşmedikçe bu davranışların, fiillerin hepsi zina olarak değerlendirilir.
Hı hı.
Çünkü sadakat yükümlülüğü, eşlerin birbirine olan bu borcu evlilik birliğinde hukuken birlik sona erene kadar, yani boşanma kesinleşene kadar devam eder.
Peki sosyal medyada mesajlaşmak Malum şu an çok da duyuyoruz. Siz daha çok duyuyorsunuzdur bu tarz e, mevzuları. Ya da el ele gezmek zina sebebi midir?
Bunlar zina sebebi değil. Cinsel münasebet olgusunun yaşanması gerekiyor.
Hı hı.
Yani cinsel ilişki, el ele gezmek, flörtleşmek, sosyal medyada yazışmak e, ya da arabasına binmek kişinin.
Hı hı.
E, bunlar evlilik birliğinin temelinden sarsılması sebebiyle boşanma davası olabilir. Bakın bunlar boşanmaya sebeptir.
Hı hı.
Ama zina sebebiyle, bu mutlak boşanma e, sebebi dediğimiz zina sebebiyle boşanma davasına konu edilemiyor.
Peki Yargıtay'ın görüşü ne şekilde?
Yargıtay e, zina sebebiyle boşanma davasına dediğim gibi mesajlaşma olarak değerlendirmiyor ama sebep olacak olanlar nedir?
Hı hı.
E, eşin kısır olmasına rağmen, erkek eşin kısır olmasına rağmen bayan eşin hamile kalması.
Hı.
E, erkek askerdeyken hamile kalması ya da cinsel e, birliktelik öncesi teşebbüs ve aniden yakalanma ya da e, otel kayıtları. İki kişinin birlikte kaldığına dair otel kayıtları zina kapsamında değerlendiriliyor Yargıtay kararlarında.
Hı hı. Hı hı. Peki taraflar zinayı kabul ederse bu geçerli olur mu?
Hayır. Zina olgusunun kesinlikle kanıtlanması gerekiyor.
Hı hı.
Yani evet ben yaptım diyen bir adam bu manada davayı kabul edile, davayı kabul edebilir. Yani zinayı değil davayı kabul edebilir. Bu başka bir şey. O zaman bahsettiğimiz gibi anlaşmalı boşanma davası hükümleri uygulanır. Ama kişinin ikrarı, yani evet ben zinayı yaptım demesi kesinlikle geçerli değil. Hakim zina olgusunun tam olarak e, yaşandığını kanıtlamak, yani daha doğrusu ikna olmak zorunda, ispatlanması gerekiyor.
Hı hı. Peki zina hangi delillerle kanıtlanır? Onu da konuşalım.
Şimdi zinanın tabii iki kişi arasında gizlilikle yürütüldüğü için ispatı çok zor. Ama e, cinsel birlikteliğe dair mesajlar, yazışmalar, dediğim gibi otel kayıtları, kredi kartı ekstraları, e, onun dışında gene e, hamile kalması kısır bir eşten diğer eşin, bunların hepsi zina olarak değerlendirilebilir.
Hı hı. Hı hı. Şimdi teknolojinin gelişmesiyle birlikte birçok da program çıktı aslında. Bazen arama motorlarında, reklamlarda da görüyoruz. Casus programlar. Bu casus programlar delil kapsamında değerlendiriliyor mu? Ses kayıtları delil kapsamında değerlendirilmiyor mu? Bunları da konuşalım.
Şimdi bunların hepsi tek tek özel olarak değerlendirilmesi lazım. Ama ilk şunu söyleyebilirim, casus programı kesinlikle hukuka aykırı bir delil.
Hı hı.
Anayasamız şöyle der, bir delilin, bir bulgunun davada kullanılabilmesi için hukuka uygun olması gerekiyor. Hukuka aykırı hiçbir delili hiçbir davamızda kullanamayız. Hem boşuna yorulmuş oluruz onları tespit edip bulmak için.
Hı hı.
Aynı zamanda da bakınız bu çok önemli, boşanma davanızda delil yaratmak için suç işlemiş oluyorsunuz.
Hı.
Türk Ceza Kanunu kapsamında e, bu tarz kayıtlar, özellikle casus programları ya da dedektifler, özel hayatın gizliliğini, gizliliği suçunu oluşturmaktadır. Buna çok dikkat edelim.
Hı hı.
Yani boşanma davamızı ispatlamak için yarattığımız, ulaştığımız deliller haklı bile olsak Türk Ceza Kanunu kapsamında bir suç teşkil eder ve biz başka bir ceza dosyasında şüpheli ya da sanık haline gelebiliriz.
Bunda tabii ki de hani nasıl ispatlayacağız?
Hı hı.
Bir dedektif değil ya da bir e, dediğimiz gibi casus programı değil. Ama tabii ki de gördüğünüz her şeyi kayıt olarak alabilirsiniz. Konuşurken yüz yüze ya da fotoğraflarına karşılaştığınız fotoğraflar, video kameraları, ses kayıtları, bunlar tabii ki de kullanılabilir. Aksi takdirde e, pek tabii ki bunu ispatlamamız çok zor olur.
Hı hı.
Ama Yargıtay şuna bakıyor, sistematik ve planlı olarak. Örneğin eşimin program e, telefonuna program yükledim ama boşanma ya da e, zina ile ilgili bir şüphem yok. Sadece yüklemek için yükledim.
Hı.
Bu esnada aldatıldığımı öğrendim. Benim amacım e, sistematik ve planlı olarak eşimin hayatına müdahale etmek. Bu vesileyle aldatıldığımı öğrenirsem bu da suç teşkil eder. Bu da delil olarak kullanılmaz.
Hı.
Aslında haklı bile olsak ne yazık ki haksız hale geliyoruz.
Haksız duruma düşüyoruz.
Çok dikkatli olmak lazım. Bu nedenle her zaman şunu söylüyorum. Avukatla çalışmak lazım. Yani hangi tip delilin kullanılması gerektiğini, hangisinin T C K kapsamında suç olabilme ihtimali olduğunu avukatla değerlendirmek gerek.
Hı hı. Ama mesela diyelim aldatan tarafı çağırdık, yüzleşiyoruz. O sırada aldığımız ses kaydı delil olarak değerlendirilebilir.
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de. Sonuçta o andan sonra bir daha ispat etmezse ben bunu nasıl değerlendireceğim, nasıl ispatlayacağım? Yüz yüzeyken alabilirim. Sonuçta sadakat yükümlülüğü ve evlilik birliği hepsinden önemli.
Bazen de şunu duyuyoruz, bu tarz ses kayıtları e, delil dosyasına girmiyor ama hakim bir fikre sahip olmak için dinleyebiliyor.
Ama e, şimdi şöyle, zina olgusunun tam olarak ispatlanması lazım bu sebeple boşanma davasında.
Hı hı. Hı hı.
E, bunu takdiren, vicdanen kanaat getirse bile e, kararında mahkemede bu delile dayanamaz, hukuka aykırı olursa eğer.
Hı.
Yani her bir delili e, değerlendirip ve dayandığı delillerle bir karara varmalı hakim. Dolayısıyla zina olgusunun ispatlanması şart. Hangi delillerle ispatlandığı da çok önemli.
O da çok önemli.
Vicdanen kanaat getirse bile hukuka aykırı bir delile dayanarak ne yazık ki e, haklı da olsa boşanmaya karar veremiyor.
Haksız duruma düşebilir.
Ama tabii ki de evlilik birliğinin temelinden sarsılması olabilir diğer türlü.
Hı hı. Peki zina ispatlanamadığı durumları konuşalım birazcık da. Ne olur ispatlanamazsa?
E, zina ispatlanamazsa göz göre göre aldatılsanız bile ne yazık ki davanız reddedilir. Yani dediğim gibi önce hakimin zinanın varlığına, suçüstü olmak zorunda değil tabii ki de.
Hı hı.
Hani suçüstü yakalamak çok zor hayatın olağan akışında.
Değil mi?
Ama e, hakim buna vicdanen kanaat getirmeli, somut delillerle beraber. İspatlanamazsa ne yazık ki davanız reddediliyor. O yüzden biz hep şöyle söylüyoruz avukatlar, terditli dava şeklinde açıyorum. Zina davasını açıyorum evet ama zina delilini ispatlayamama ihtimalime binaen yanında da genel boşanma sebeplerini koyuyorum terditli olarak. Diyorum ki evlilik birliğinin temelinden sarsılması. Hakim dosyada ikna olmazsa, yani ben taraf olarak zinayı ispatlayamazsam eğer, İkinci sebebim evlilik birliğinin temelinden sarsılması diyorum ve bu şekilde boşanma kararına ulaşabiliyorum.
Hı hı.
Yani mutlaka iki sebepten girmek lazım.
Peki teşebbüs aşamasında kaldı diyelim. O zaman boşanma e, sebebi sayılır mı?
Tabii. Yani cinsel münasebet yaşanması ya da teşebbüs edilmesi şeklinde yazılıdır kanunda zaten.
Hı hı.
Teşebbüs de zina sebebiyle boşanma olur. Zaten bu da sadakat yükümlülüğüne aykırıdır ve ahlak dışı bir davranıştır ve aslında teşebbüs de bir ihanettir. Dolayısıyla bu sebebe dayalı dava açılabilir.
Dava hakkının ortadan kalktığı durumlar var mı?
Evet, şöyle ki af.
Neler onlar?
İlk e, sebep dava hakkını ortadan kaldıran af.
Hı hı.
Kanun açıkça yazar, affeden tarafın dava hakkı yoktur. Tabii bu af olgusu nasıl gerçekleşir? E, açıkça da affedebilirsiniz, bağışladığınızı söyleyebilirsiniz ya da üstü kapalı da.
Hı hı.
Ama şunun altını çiziyorum. Eşin e, zina eden diğer eşle aynı evde yaşamaya devam etmesi affettiği anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Çünkü çoğu kez kadının gidecek başka yeri olmadığı için aynı evde kalmaya devam ediyor. Burada biz evet bakın aynı evde kalıyor, üstü kapalı affetti diyemeyiz.
Hı hı.
Af beyanım açık olmalı. Hiçbir şekilde tereddüte mahal vermemeli ve en önemlisi iradi olmalı. Yani benim isteyerek verdiğim bir karar olmalı. Bir korkutma, bir tehdit ya da irademi sakatlayacak herhangi bir hal sebebiyle bu kararı verirsem affı geçerli olmaz. İkinci ortadan kaldıran sebep de hak düşürücü sürenin kaçırılması.
Hı hı. Peki zinadan önce onay vermek bir af sayılır mı?
Zinadan önce onay vermek zaten hukuken geçerli değildir. Yani onay vermek gibi bir durum olmaz.
Hı hı.
Af değildir. Ama tabii bu demek değildir ki eşinizi teşvik ediyorsunuz zinaya. Ondan sonra zina sebebiyle boşanma davası açıyorsunuz. Bu kabul edilemez. Bu da hakkın kötüye kullanılmasıdır medeni kanun kapsamında ve hiçbir hukuk düzeni de hakkını kötüye kullanan kadın ya da erkek eşi korumaz.
Şimdi televizyonlarını yeni açanlar olmuş olabilir. Bizi kaçırmış olanlar için sizden ricam böyle konuştuklarımızı bir toparlayalım, bir özet geçelim.
Aldatılan kadın zina sebebiyle boşanma davası açabilir ve bu mutlak bir boşanma sebebidir. Özel sebeplerdendir.
Hı hı.
Ama kanıtlamak zorunda. Yani hakikaten zina olgusunun gerçekleştiğini kanıtlayabilecek delilleri varsa zina sebebine dayanmalı. Cinsel münasebeti gösteren deliller. Bahsettiğim gibi Yargıtay'ın aradığı deliller hayatın olağan akışında kolay elde edilebilir bir delil değil.
Hı hı.
E, tamam otel kayıtları olabilir ya da e, durumu itiraf eden yazışmalar, sosyal medya yazışmaları ya da e, farklı türlü mektuplarda da dahi olabilir. Ama genelde ispatı çok zor. Bu sebeple zina sebebine dayandığınız boşanma davasında mutlaka yanında evlilik birliğinin temelinden sarsılması sebebine de dayanın.
Hı hı.
Yani zinadan reddedilirse, zaten zina olgusunu ispatlarsanız davanızda kazanırsınız.
Hı hı.
Zinadan sebep ve farklı tabii ki de hukuki sonuçları olur. Onu önümüzdeki haftalarda anlatacağız. Ama zinayı ispatlayamadığınız için davanız o sebepten reddedilirse yanında yedek sebebiniz olan evlilik birliğinin temelinden sarsılması, sonuçta ortada bir e, ihanet var.
Hı hı.
Bu sebepten boşanmak istiyorum.
Hı hı.
Zinanın koşulları ağırsa daha rahat ispatlayabileceğim evlilik birliğinin temelinden sarsılması sebebine dayandırmakta fayda var. Hak düşürücü sürelere çok dikkat edelim.
Hı hı.
Ee, boşanma sebebini, yani zinayı öğrendiğimizden itibaren altı ay içerisinde lütfen çok dikkat edelim. Davamızı açalım. Kendimizce delil üretmeyelim ki başka bir davada, savcılık davasında şüpheli, ceza davasında sanık olmayalım.
Hı hı.
Özel hayatın gizliliğine dikkat edelim. Bu suç tipini oluşturmayalım. Ee, ya da kişisel verilerin kaydedilmesi gibi. Ama pek tabii ki eşiniz karşınızda ve size evet ben seni aldattım, e, cinsel ilişki yaşadım e, derken kamerayı alabilirim. Bu da özel hayatın gizliliği olmaz çünkü bir şekilde de ispatlamam lazım benim yani bu yaşadıklarımı.
Hı hı. Değil mi?
Tabii gene başka yerde çekilmiş tesadüf eseri e, fotoğraflar da olabilir. Burada amacınız eğer e, zinayı ispatlamaz, sadece zinayı ispatlamaksa bunda bir sıkıntı yok. Ama e, kasten, e, sistematik olarak planlayarak hayatını e, öğrenmeye çalışıyorsanız eşin, işte bu suç oluşturabilir.
Hı hı. Mesela dışarıda el ele gezerlerken denk geldik.
Tabii ki de fotoğraflayacağız.
Hemen çıkarttım, çektim fotoğrafını.
Tabii ki de.
Hani el ele gezmek zina sebebi sayılmıyor ama bu şekilde fotoğrafladığımız zaman.
Tabii en azından en azından başka sebeplerle birleştirmek suretiyle, e, şimdi tek delil ikna etmez ama bir sürü delil bir araya gelir ve hakim der ki evet burada zina.
Hı hı.
Yani dediğim gibi gizlilik var burada, çok özel bir an, bunu ispatlamak kolay değil. Hakim bunun olduğuna kanaat getirirse, ikna olursa bir sürü delille birlikte o tek bir fotoğraf da işe yarar.
Hı hı. Şu casus, casus programlara bence bir kez daha değinelim. Çünkü o da izleyicilerimiz tarafından çok merak ediliyor. Onun da tekrar üstünden geçelim. Casus yazılımlar ve casus programlar.
Yüklemeyin hanımlar. <laughs> Casus programları yüklemeyin e, ya da e, dedektif tutmayın. Ne yazık ki dedektif büroları var ve çok güvenilir hizmet verdiklerini söylüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunlar hukuka aykırı delil olarak değerlendiriliyor. Hem davanızda kullanamıyorsunuz, boşuna uğraşmış oluyorsunuz ve bazen para vermiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Dediğim gibi bir de suç işlemiş olabilirsiniz.
Bir de suçlu durumuna düşebiliriz.
Yani e, delillerin mutlaka avukatla değerlendirilmesi gerektiği düşünüyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Yine çok güzel bilgiler verdiniz bize. Ayaklarınıza sağlık. Önümüzdeki hafta zaten görüşeceğiz.
Görüşmek üzere.